Bu lafı yani sanki bizim burada bitirim ve bıçkın edebiyatıyla bize bu biliyorsunuz Giritli, sonu Takis'le biten aile tetişçi bir ailedir. Yani babası da biliyorsunuz 1989-92 yıllarında başbakanlık yapmıştır. Giritlidir. Şimdi gelelim bu Ermenistan meselesindeki değil. Yani orada ne yapıyorlar? Diyor ki Türkiye mütecavizdir. Her bakımdan, her ikisinde şey bu. İkincisi nedir? Saldırgandır. Başka nedir? Çok da önemli. Çok da önemli, bunu söylememiz lazım. Çünkü bizim yapmamızı hemen onu da söyleyerek hemen sizin cevabınızı alacağım. Bu yani saldırgan durumu haydut devlettir. Yani evet. O var ya rogue state dediğimiz. Yani haydut devlettir. Bunun ne yapacağı belli olmaz. 35 kişilik yazılan mektupta da bunu söylüyor. Buyurun efendim.
Hocam şunu sormak istiyorum. Tabii bölgede bir anlaşma yapıldı.
Evet.
Rusya, Ermenistan, Azerbaycan arasında anlaşma kapsamında biliyorsunuz Hankendi olsun, Hocalı olsun, Hocabent olsun, ABR'de.
Tabii. Siz de yakinen gittiniz, gördünüz.
Evet, o bölgede Ermeniler kalıyor. Aslında silahlı asker bulunmaması gerekiyordu ama bölgede asker var, Ermeni askeri.
Kalıyorlar. Var.
Şimdi Azerbaycan'ın ne yapacağı çok çok önemli. Ne yapacak? Çok hızlı bir şekilde toparlayalım.
Yani benim şahsi kanaatimi söylüyorum. Biliyorsunuz bu işte mütekabiliyet esastır. Sevgi Nur içinde yatsın Seha Meray hocanın ifade ettiği gibi mütekabiliyet misliyle mukabele etmek demektir. Misliyle pek anlaşılmıyor. Yani aynısıyla mukabele etmek değil. Misliyle. Yani ne yapıyor? Bu iş yapılıyorsa bunun bir üstüne çıkarak mutlaka bir taarruzla yapılan yerden nereden geliyorsa orayı efendim toplarla yapmak vesaire, protesto etmek falan filan değil. Bu artık gerek Yunanistan içinde, onu da söylüyorum. Yapılan nedir? Bundan sonra misliyle efendim biz bunu NATO'ya getiriyoruz. Hayır değil. Füze atacağız. Füze. Bakın çok açık söylüyorum. Füzeyle cevap verin. Çünkü misliyle mukabele etmek demek odur. Yani misliyle mukabele etmeniz gerekir.
Saldırı Ermeni topraklarından oldu hocam.
Evet, Ermenistan'dan oldu. Yani şunu
Ermeni topraklarına yönelik bir operasyon hakkı var yani şu an.
tabii ki yani Ermenistan topraklarına değil, öncelikle şu musibeti ortadan kaldırmamız lazım. Yani Hankendi, Hocalı ki bizim için çok önemli, bu musibeti ortadan kaldırmamız lazım. Ve bu musibette bakın ben çok açık söylüyorum, Paşinyan da rahatlayacak. Yani biliyorsunuz 5. Eylül ayında biz 5. görüşmeyi yapacaktık. Son 3-4 Viyana'da yaptık. 5. görüşmeyi yapacaktık. Bu çok önemli. Türkiye hukuk sunuyor. Ve fakat bu deminki sözüm geri kaldı, onu söyleyeyim. Bu Minsk grubunun iki tanesi hep gene aynı, bakın kardeş kardeş. Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa. Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa burada. Ne yapıyorlar? VIP uçaklarıyla, ben onların isimlerini de şimdi size söylerim. Yani bir silah kaçakçısı bulmuşlar. Efendim Savunma Bakanı bizzat içerisinde, ama Savunma Bakanı, bakın Erivan'da Paşinyan hiçbir zaman Ermenistan'a bütünüyle hakim olamadı.
Ne Eçmiyazin Kilisesi'ne hakim oldu, ne de bu buradan koçarlanan muhalefete hakim oldu. Benim şahsi kanaatim mutlaka doğrudan doğruya, yani Ermenistan topraklarına karşı değil, bizim bu işi bitirmemiz lazım.
Karabağ'ı temizlemek lazım diyorsunuz. Çok teşekkür ederim hocam.
Temizlemek lazım.
Tabii efendim.